Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Avamil-i Birgivi'nin şerhinden okumaya, öğrenmeye ve anlamaya devam ediyoruz. Beşinci neviye geldik. Neyin beşinci nevisine geldik? Amil-i lafzi semailerin beşinci nevisi, yani son türüne, son nevisine gelmiş bulunmaktayız. Bismillah. En-nev'ul hamis. Beşinci nevimiz. Kelimatun, bir takım kelimelerdir ki tuczimul fi'lel mudari'a. Fiil-i muzari cezmeden bir takım kelimelerdir beşinci nevimiz. Ve hamsete aşere. O da 15 tanedir. Neden burada harf demedi de kelime dedi? Çünkü bu cezmeden edatların bir kısmı isimdir, bir kısmı harftir. Bundan dolayı harf demek yerine kelimatun, kelimelerdir dedi kıymetli kardeşler. Ve hamsete aşere. O da 15 tanedir. Cezmeden kelimelerimiz, edatlarımız. İzah. İzaha geçmeden evvel neymiş onlar bir okuyalım. Lem, lemma, lamul emir, laun nehyi, in, mehma, ma, men, eyne, mete, enne, eyyü, haysuma, izma ve izama olmak üzere 15 tanedir. İzah. Hazihil kelimatu, bu kelimeler teczimul fi'lel mudari'a, fiil-i muzari cezmederler. Ellezi, öyle fiil-i muzari ki lem yettasil bi ahirihi damiru cem'i müennes. Cem'il müennes. Sonuna cemi müennes nunu bitişmemiş, cemi müennes zamiri bitişmemiş olan fiil-i muzarileri ne yapıyor? Cezmediyor. Peki nasıl cezmediyor? Ne demek yani? Ve tubeddilu dammete ile sükun. Dammeyi sükuna çeviriyor, değiştiriyor. Fi hamseti mevadi'a, 5 yerde, yani harekeli irab verdiğimiz o 5 yerde ne yapıyor? Dammeyi sükuna çeviriyor. İnkâne ahiruhu sahihen. Yani bu fiillerimiz, fiili muzarilerimiz sahih bir fiilse. Ve tuhzefu ahiruhu inkâne mu'tellen. Ancak illetli bir fiilse bu dammeyi sükûne çevirmek yerine direkt illetli fiil, ya daha doğrusu nakıs bir fiilse, illetlerden nakıs bir fiil ise bu lamel fiilini direkt hasfediyor, götürüyor. Ve tesbitun nunu fi seb'ati mevadi. Nunlarla hani mesela yensurani, yensurne dediğimiz yerler var ya, bu nunla iraplanan, yani nun, sonunda nun gelen fiillerde ise dammeyi sükûne çevirmek gibi bir durum mevzu bahis değil. Ve teskutun nunu ve teskutun nune fi seb'ati mevadi. Bu nunla gelen yerlerde nunu düşürüyor. Yani cezmetmesi üç şekilde oluyor. Ya dammeyi sükûne çeviriyor, fiilimiz sahih ise, illetli ise, yani nakıs ise sonunu hasfe götürüyoruz. Bir de nun ile, sonu nun ile biten fiilleri cemi olur, efendim tesniye olur. Bunları da nununu düşürmek suretiyle cezmeder diyoruz.
El amilü fil fi'lil mudari. Fiili muzarilerde amil olan iki tane ana öge. Birincisi en nevasib, ikincisi el cevazim. Nasbedenler ve cezmedenler. Nasbedenleri gördük ve bitirmiştik zaten. Dört taneydi onlar. En, len, key ve izen. Cevazımlar ise iki kısma ayrılıyor. Tezzimu fi'len vahiden ve tezzimu fi'leyni. Bir fiili cezmedenler, bir de iki fiili cezmedenler. Bir fiili cezmedenlere baktığımız zaman lem, lemma, lamul emir ve la nehi değil mi? Nehi lamı, emir lamı, lemma ve lem bir fiili muzari cezmediyor. İki tane fiili muzari cezmedenler ise mehma, ma, min ve ey ile beraber bunun yanında zaman için, mekan için ve şart ceza için gelenler de vardır. Şart ceza için olan in, mekan için haysuma, eyne veya enne, zaman için de izma, izama ve meta edatları, kelimeleri toplamda 15 tanedir cevazımlar. Fiil-i muzarinin üzerinde cezim ameliyesi yapıyorlar kıymetli kardeşler. Ula birincisi lem. Cezmedici edatlardan bir tanesi lemdir. Fiil-i muzarinin başına gelir. Manasını olumsuz geçmiş zamana endeksler. Ve beklentisi olmayan bir geçmiş zamana endeksler. Nahvu kavlihi Teala, Allah Teala şu kavlinde olduğu gibi lem yelid ve lem yulid değil mi? İhlas suresinde geçiyor. O doğmadı ve doğrulmadı. Görüldüğü üzere lem edatı burada fiili muzarinin başına gelmiş ve sonunu cezmetmiştir. Manası geçmiş zamanın olumsuzu olarak açığa çıkıyor. İzah. Ve hiye tuklebul ma'nel mudari'a. Fiili muzarinin manasını kalbeder. Madiyen ve tenfihi değil mi? Onu maziye kalbeder ve tenfihi manasını olumsuz kılar. Demin demiş olduğumuz gibi. Ve innema ta'melu. Bu lem ancak amel etmiştir. Niye amel etmiştir? Li ihtisasiha bil fi'li ma'a müşabehetiha bi in. Li ihtisasiha bil fi'li, fiile benzediği için ma'a müşabehetiha bi in. Yani ine benzemekle beraber fiile benzeştiğinden dolayı in gibi amel edebiliyor burada. Peki in nasıl yapıyor? Fi kalbi ma'nel mudari'a, in de aynı şekilde dahil olmuş olduğu kelimeyi ne yapıyor? Fiili muzariye kalbediyor kıymetli kardeşler. Tabii burası işin biraz belagatla alakalı kısmıdır. Yani lem nasıl amel eder? İşte fiile benzediğinden dolayı, fiile benzeyen ine benzediğinden dolayı bu şekilde amel eder. İn nasıl ki fiilin manasını kalbediyorsa bu da fiilin manasını kalbeder gibi bir izah getirilebilir buraya. Yani lem başına gelmiş olduğu fiili muzariyi cezmedip bu şekilde bir ameliye işliyor. Manasını geçmiş zaman olumsuzu kılıyor kıymetli kardeşler. <coughs> İrabul misalil metni kettali. Metnin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Lem yelid. Lem harfu cezmin ve nefin. Cezim ve nefi harfidir. Ve kalbin, yani cezim, nefi ve kalp harflerindendir. Mebniyun ale sükûnü. Sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu. İrab'tan mahalli yoktur. Yelid kelimesi fi'lun mudari'un. Fiili muzaridir. Meczumun cezm olunmuştur. Bilem. Lem sebebiyle cezm olunmuştur.
Ve alametu cezmihi, cezm olmasının alameti es-sükûnu, sükun üzere olmasıdır değil mi? Ve tahta huve, yelit fiili muzarisinin altında huve gizli öznesi bulunmaktadır. Raciun ila lafzatillah, ila lafzatillah, lafzatillah. Allah lafzına dönen bir huve altında gizlidir. O huve de mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Merfu'un mahallen, mahallen merfudur çünkü failuhu fiili muzarinin failidir. Ve ma'ahu, bu ikisi beraber cümletün fiiliyetün, cümle-i fiiliyedir. La mahalle leha ibtidaiyetün, cümle-i müstenefenin i'rabtan mahalli yoktur. Vav atıfetün, atıf vavıdır. Lem aynı şekilde harfu cezmin ve nefyin, cezim ve nefi harfidir. Mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu, i'rabtan mahalli yoktur. Yulet fi'lu mudari'un, fiili muzaridir ve meczumun değil mi? Bilem. Lem sebebiyle meczumdur. Ve alametu cezmihi, cezm olmasının alameti sükun, sükun üzere olmasıdır. Ve tahta huve, aynı şekilde yine onun tahtında huve faili gizlidir. Raciun ila lafzatillah, Allah lafzına raci dönen bir huve bulunmaktadır. O huve de mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Merfu'un mahallen, mahallen merfudur. Neden? Çünkü naibu failihi, yulet meçhul bir fiildir. Meçhul fiillerin faili gelmez, naibul faili gelir. Dolayısıyla bu huve bunun naibi failidir. Ve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün ismiyetün, cümle-i ismiyedir. Özür dilerim, cümletün fiiliyetün, cümle-i fiiliyedir. La mahalle leha ma'tufun ala cümleti lem yelid. La mahalle leha, İrab'dan mahalle yoktur. Ma'tufun ala cümleti lem yelid. Lem yelid cümlesinin üzerine atfolunmuştur. Çünkü cümle-i müstenefenin İrab'dan mahalli yoksa cümle-i müstenefeye atfedilen cümlenin de İrab'dan mahalli yoktur kıymetli kardeşler. Bunu daha evvel okumuştuk. İrab'dan mahalli olanlar ve olmayanlar kısmında. Bitti. Lem bu şekildeydi. Cezmediyor. Lemma da aynı şekilde. Ancak lemma'da henüzlük manası var. Yani işte okuyalım. Es-saniyetü ikincisi lemma. Lemma edatıdır. Nahvu lemma yenfa umri. Ömrüm bana fayda vermedi. Lemma yenfa fayda vermedi. Ömri, ömrüm bana fayda vermedi. Ancak henüz fayda vermedi manası vardır. Yani olabilir. Fayda da verebilir. Bu lemmayı bir şeyi henüz yapmadıysak yapabiliriz veya yapamayız meselesi üzerine bina ediyoruz. Ama lem kullandığımız zaman burada henüzlük manası yoktur. Cehde mutlak vardır. Mutlak manada geriye dönük bir şeyin olmadığı ve olmayacağı anlamına gelir. Ama lemma kullandığımız zaman henüzlük anlamı içi zımnında bulunmaktadır. İzah. Ve hiye tuklebul ma'lel mudari'a madiyen ve tenfi. Aynı şekilde fiili muzari'nin manasını maziye çevirir ve onu olumsuz kılar. Velakin ancak şöyle bir farkla. Tuzenu kesiran. Çoğu kere haber verir, bildirir. Neyi? Bi tevki'i subuti ma ba'daha. Mabadinden sonrasının sabit olmasını Yani mabadinden sonrasının sabit olmasının vaki olacağını haber verir. Ne demek yani? Mabadi mesela diyelim lemma yenfa umri, değil mi? Lemma'nın mabadi nedir? Yenfa umri. Ömrüm bana fayda vermedi. Ömür bana fayda vermedi. Ancak tüzenu kesiren çoğu kere bildiriyor ki bi tevki'i subutin. Bu sabit olan şeyin ömrün fayda vermemesinin vaki olabileceğini bildiriyor. Yani henüz olmadı ama olabilir anlamında. Bi tevki'i subuti ma ba'daha bu demektir. Lemma'dan sonra gelen mabadinin sabit olması yani meydana gelmesinin vaki olabileceğini bildiriyor ki bu da biz bunu Türkçemizde henüz diye ifade ediyoruz. Ömrüm bana henüz fayda vermedi. Evet, bu zamana kadar fayda vermemiş olabilir. Yaşımız 40, 50, 60 olabilir. Ancak bundan sonrasını faydalı bir şekilde geçirebiliriz. Çünkü henüz ölmedik elhamdülillah. Bu anlamda anlayabiliriz. Peki. وَلَهَا مَعَانٍ. Bu lemma'nın birçok manası vardır. Gelmiş olduğu yere göre değişebiliyor kıymetli kardeşler. 1. Enteküne cazimeten. Bizim konumuz zaten. Birincisi cezmedici olmasıdır. İzâ dehalet alel mudari. Muzari'nin başına dahil olduğu zaman cezmedici olur. Lemma yadrib, değil mi? Henüz vurmadı. Henüz dövmedi. 2. Enteküne bima'nel vakti. Vakit manası bildirir. İzâ dehale alel madi. Mazi üzerine dahil olduğu zaman artık cezmedici değildir. Vakit manası bildirir. Nahvu şöyle. Lemma ca'eni Zeydun ekremtuhu. Yani lemma ca'eni Zeydun, Zeyd bana gelmedi demek değildir. O fiili muzaride öyle olurdu. Burada artık iza manasında, yani iza ca'eni Zeydun. Zeyd bana geldiği zaman, Zeyd bana geldiğinde vakit bildiriyoruz. İza ca'eni Zeydun ekremtuhu. Zeyd bana geldiği zaman veya Zeyd bana geldiğinde ona ikram edeyim. Ona ikram edeceğim. Ve eğer Zeyd gelirse gibi bir zaman bildiriyor kıymetli kardeşler. Bunu iyi anlamak lazım. Fiili muzarinin başına gelirse lemma cezmedici olur. Fiili mazinin başına gelirse iza manasında olur. Veya enteküne bir mana illa. Bir de illa manası, istisna manası da olabilir. İzâ dehale alâ cümletil ismiyeti. Cümle-i ismiyenin başına dahil olursa ne olacak kıymetli kardeşler? İlla manasında da olabilir. Demek ki üçe ayırıyoruz. Olabilir değil, olur hatta daha doğrusu yani. Fiil-i muzarinin başına, yani fiil cümlelerinin başına dahil olursa iki türlü olur. Ya fiil-i muzarinin başına gelir, efendime söyleyeyim cezmedici olur. Ya fiil-i mazinin başına gelir, vakit manası kazandırır veya cümle-i ismiyenin başına dahil olur. İlla istisna anlamı katar. Nahvu kavli teala, Allah Teala şu kavlinde olduğu gibi değil mi? İn kulli nefsin lemma aleyha hafiz. İn kulli nefsin, yani buradaki in de ini nafidir. Yani hiçbir nefis yoktur ki, hiçbir nefis yoktur. Lemma yani illa ancak vardır. O nefisler ki aleyha hafizun. Onların üzerinde bir koruyucu vardır. Hiçbir nefis yoktur ki onların üzerinde bir koruyucu melek olmasın. Bunu anlatıyor. Buradaki lemma istisna edatıdır. Çünkü cümle ismiyenin başına dahil olmuştur.
Evet güzel kardeşler, sanki sizi duyar gibiyim. Yani iyi ki bu Arapçayı öğreniyoruz değil mi? Yoksa biz nereden bileceğiz lemmanın illa için olduğunu? Açacağız bir tane meal. Efendim sapık sapık insanların meallerini okuyup belki de sapıtacağız. Veya bir insan Arapça bilmese nasıl meal yazacak? İn-i nafenin ne olduğunu bilmese, buradaki lemmanın illa anlamında olduğunu bilmese nasıl meal yazılabilir yani kıymetli kardeşler, değil mi? O yüzden ilmi hakkıyla öğrenmek lazım. Peki, İrabul metnil misal kettali. Metnin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Lemma yenfa. Bakalım neymiş? Lemma harfu cezmin. Cezmedici bir edattır. Ve nefin ve kalbin. Nefi, kalp ve cezim edatıdır. Mebniyyun ale sükun, değil mi? Hem cezmediyor sonunu, hem nefi ediyor manasını, hem de kalbediyor. Yani manasını özür dilerim, olumsuz kılıyor, hem de kalbediyor fiili maziye. Mebniyyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu, irabtan mahalli yoktur. Yenfa fiilun mudariun, fiili muzaridir. Meczumun bilemma, lemma sebebiyle meczumdur. Ve alametu cezmihi, cezm olmasının alameti sükunu, sükundur. Amre'ye bakacak olursak failu yenfa, yenfa kelimesinin <coughs> fiilinin failidir. Merfuun, fail olduğu için merfudur. Değil mi? Bana fayda vermedi. Kim fayda vermedi? Ömrüm. Yani ne fayda vermedi? Ömrüm. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiratu, eddammetul mukadderatu fi ahirihi. Sonundaki mukadder dammedir. Zahir değil çünkü sonunun nispet yası bitişmiştir. Engelliyor. İrabın açığa çıkmasını. O yüzden takdir ediyoruz burada. Ve ma'hu cümletun fi'liyetun. Bu ikisi beraber cümle-i fiiliyedir. La mahalle laha ibtidaiyetun. Cümle-i müstenefenin irabtan mahalli yoktur. Ve huve mudaf. Ömür kelimesi muzaftır. El ya'u, ya'ya muzaftır. Ya da damir-i muttasılı, muttasıl bir zamirdir. Eneye karşılık geliyor. Mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. Fi mahalli cerrin, cer mahallindedir. Mudafın ileyhi, mudafın ileyhi olması, muzafın ileyhi olması hasebiyle cer pozisyonundadır kıymetli kardeşler. Evet. Bu da bu kadardı. Bu hususta anlayacağımız, göreceğimiz, bileceğimiz bu kadar kıymetli kardeşler. Lemma'nın manası, lemma'nın karşımıza nerelerde çıkabileceği budur yani. Es-salisetu, üçüncü edatımız lamul emir, emir lamı. Bu emri hazırların başına gelen <coughs> lamlardan. Emri gaibin, özür diliyorum. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Gerçi onun da başına gelir aslında da biz onu şey yapıyoruz, hasfe götürüyoruz.
Şu misalde olduğu gibi liyamel amelen salihan, salih amel işlesin. Buradaki emri gayip pozisyonundadır. Lamı daha iyi anlamak açısından liyamel, amel etsin, işlesin, amelen salihan, salih amel işlesin, salih amele çalışsın. Lam-ı emir burada gelmiş olduğu fiili muzarinin sonunu cezmetmiştir. İzah. Ve hiye nedir bu? Bu harf, bu lamul emir. Elleti öyle bir harftir ki biha kendi yutlabu biha kendisiyle talep olunur. Ne talep olunur? Hudusul fi'li, fiilin meydana gelmesinin kendisiyle talep olunduğu edata diyoruz biz. Ve innema amilet el cezmu, cezm ameliyesi yapmıştır. Ve innema amiletil cezme, cezm ameliyesi yapmıştır. Li müşabetiha li'in. İne benzediği için burada cezm ameliyesi yapmıştır. Fi ihtisasihil bil fi'l. İn işte fiile benziyor. Bu da ine benzediğinden dolayı böyle bir ameliye yapmıştır diyoruz. Ve fi kalbil mana. Peki daha ne hangi husustadır bu benzer? Yani buradaki lamul emir ine benziyor. Peki hangi hususta ine benziyor yani? Fil ihtisası bil fi'li, fiile has olma hususunda ve fi kalbil ma'nel medhuliha, dahil olmuş olduğu manayı kalbetme hususunda lil istikbal, müstakbele yani gelecek zamana kalbetme konusunda, gelecek zamana çevirme konusunda ine benziyor ve bundan dolayı amel etmiştir diyoruz. Yine bu zaten aynı zamanda belagatla alakalı bir konudur. <coughs> Deruni manalar ifade ediyor burada. Üzerinde fazla konuşacak çok da bir şey yoktur. Sadece şunu söyleyebiliriz. Ve innema amiletil cezme li müşabetiha li in. İne benzediğinden dolayı cezm ameliyesi işlemiştir. İn de yani fil ihtisası bil fi'li ve fi kalbil ma'nel medhuliha li istikbal. Yani inde şu konuda benzeşiyorlar. Fiile has olmak, bir de dahil olmuş olduğu manayı müstakbele çevirme hususunda inle benzeşiyorlar. Bunu anlasak yeterli olur. Tuskenu ba'del ve kad tuskenu ba'dul vavi. Vav'dan sonra evül fa'i veyahut da fa'dan sonra gelirse bu lamımız sakin kılınıyor. Mesela liyamel diyoruz burada. Fel ya'mel dediğimiz zaman veyahut da vel ya'mel dediğimiz vakit bu lamı cezimli bir şekilde sükun üzere okuyoruz. Bu da böylelikle bir dil kuralıdır kıymetli kardeşler. Veya sümme, sümmeden sonra falan gelirse bu şekilde. Mesela bir hadis-i şerif okuyayım ben size. Bismillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yekul hayran ev liyeskut. İkisini bir arada görebiliriz. Hem fa'lı hem fa'sız. Fel yekul yani fel yekul demektir orası. Ev liyeskut, liyeskut sussun demektir veya liyesmut. İkisi hem böyle fa'lı hem fa'sız. Bu hadis-i şerifte lamın sükunlu ve fethalı Daha doğrusu harekeli okunduğunu görebiliyoruz. Fetha değil zaten. Bu lam burada kesre okunur. Yanlış söyledim. Peki. Nahvu şu misalde olduğu gibi vel yufu nuzurahum fel yusallu ma'ak sümme liyaqtu. İşte bu kelimelerde görmüş olduğumuz gibi vavlı, fa'lı ve sümmeli Hoca Efendi vermiş zaten. Bir daha benim hadis-i şerifi söylememe gerek yoktu ama Peygamber Efendimizin bir hadisini öğrenmiş olduk. Bu misallerde de görmüş olduğumuz gibi lamı sükun üzere okumuşuz. Ve lamu leha istimalatun. Lam için pek çok kullanımlar vardır kıymetli kardeşler. Yani her lam lamul emir değildir. Bunu önce bileceğiz. Minha bunlardan bazıları şudur demiş ve 6 tane manasını getirmiştir buraya. Yani lamın kullanımlarıyla alakalı 6 tane madde saymıştır bize. Birincisi lamul emir. Bizim konumuz da zaten buydu. Nahvu liyunfik zû saatin. Buradaki lam fiili muzarinin başına gelmiştir. Sonunu cezmetmiştir. Emir sigasıdır yani. Manasını müstakbele kalbetmiştir. İkincisi lamul iptida değil mi? İptida harflerindendir. İrab'dan mahalli yoktur. Ve la abdun mu'minun. Üçüncüsü lamu tekit. Tekit lamıdır. Ve inne lena le ecran. Buradaki lam tekit lamıdır. Dördüncüsü harfi cerdir. Nahu ene ubeydun lillah. Bu misaller geride geçmişti zaten. Buradaki lam Allah lafzının başına gelip bunu cer etmiştir. Beşincisi lamul vakıatu. Lamul vakıati fi cevabil kasem. Cevabın, yeminin cevabında vaki olan lam da bunlardan bir tanesidir. Nahu şu misalde olduğu gibi tallahi. Allah'a yemin olsun. Le ef'alennel feraize değil mi? Andolsun muhakkak ki işte farzları yapacağım, yerine getireceğim. Altıncısı lamul vakiati fi cevabi lev ev levla. Levla veyahut da levin cevabında vaki olan da bir de lam vardır. Levla zeydun le ekremtuke. Zeyd olmasaydı efendim sana ikram etmezdim. Sana ikram ederdim. Bu lamları da tanımak gereklidir kıymetli kardeşler. İrabul misalil metni kettali. Metnimizin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Liyamel amelen salihan. Ellamu harfu cezmin ve emrin. Lam cezim ve emir harfidir. Mebniyun alel kesri. Kesre üzerine mebnidir. La mahalle lehu. İrab'dan mahalli yoktur. Ya'melu fi'lun mudari'un. Fiili muzaridir. Meczumun bilam. Lam sebebiyle, yani o harf sebebiyle meczumdur. Lafzen, lafzi olarak meczumdur. Ve alametu cezmihi, cezm olmasının alameti es-sükûnu, sükun üzere olmasıdır değil mi? Sükûnü gördük, meczum diyoruz. Ve tahtahu huve. Altında huve gizlidir. Raciun ilel gaib, ila gaibin. Gaib olan kimseye dönmek üzere tahtında bir huve gizlidir. Mebniyun alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Merfu'un mahallen, mahallen merfudur. Fa'iluhu, çünkü ya'melin failidir.
Ve huve ma'hu ikisi beraber cümletün fiiliyetün cümle-i fiiliyedir. La mahalle leha iptidaiyetün cümle-i müstenefenin cümle-i iptidaiyenin iraptan mahalli yoktur. Amelen salihan. Amelen mensubun mensuptur. Ve alametu nasbihi nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu. Zahir fethadır fi ahirihi. Sonundaki zahir fethadır. Mef'ulü mutlakun mutlak mef'ulü mutlaktır. Mef'ulü mutlak olmasının çeşitleri ve şartları vardı. İleride gelecek zaten. Liyamel. Liyamelin mef'ulü mutlağıdır. Salihana bakacak olursak mensubun o da mensuptur ve alametu nasbihi nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir fethadır. Naatun ev sıfatun. Naat ve sıfat aynı manaya geliyor yani. Li amelin. Amelen kelimesinin sıfatı, naatı olduğundan dolayı onun irabını giymiştir. Çünkü sıfat mevsufun, naat men'utun irabını giyer. Bu da bir nahiv kaidesidir diyorum. Ve sizleri Allah Teala'ya emanet etmeden önce ne okuduğumuzu kısaca bir tekrarlayalım. Cezmedici edatları gördük. Bunlardan birincisi olan lem, ikinci lemma ve üçüncü olarak da lamul emri anladık. Lemma ve lamul emirde farklı farklı kullanımlar karşımıza çıkabilirdi. Bunları tanımak açısından Hoca Efendi konu dışı dahi olsa buraya getirdi. Ek bir bilgi olarak bizlere sundu. Bu şekilde sağlam bir mütalaa ve müzakereyle inşallah halledilmeyecek meselelerden değildir diyorum ve sizleri şimdilik Allah Teala'ya emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.